Herkese tekrardan selam, kanalıma ve videoma <laughs> Herkese tekrardan selam, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Woohoobox okula dönüş kargo açılış videosu çekiyorum. Şöyle elimde gördüğünüz üzere bayağı böyle bir büyük koli var. Çok güzel bir okul alışverişi yaptım. Renkli cıvıl cıvıl ürünler aldım. O zaman hani sizleri de pek fazla sabırsızlandırmak istemiyorum. Hemen kutu açılışına geçelim. Bu arada ben kutuyu açmadım. Şöyle göstereyim zaten. Sizle birlikte açacağım. Şöyle açalım kutuyu. Evet, şöyle ben kutuyu yırtarak açacağım. Bakın. Evet, kutuyu yırtmış bulunmaktayım. Elime ilk gelen üründen başlamak istiyorum. Evet, ilk gelen ürünüm mataram. Şöyle göstereyim sizlere. Çelik matara almıştım. Bakın arkadaşlar, gerçekten göründüğünden çok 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 daha güzelmiş. Şöyle çelik bir matara okul için kullanacağım ben bunu. Zaten okullar açılıyor. Çok az bir süre kaldı. İçerisi şu şekilde. Bu da böyle kapağı. Ben bunu görünce zaten aşırı beğendim. Böyle hani deseni de bence sade hoş duruyor. Ayrıca hani metal, hani plastikten daha sağlıklı durur diye bu matarayı almak istedim. Şimdi diğer ürünümüze geçmek istiyorum. Şöyle alalım. Evet, kedileri çok sevdiğimi biliyorsunuzdur. Minik böyle kedili bir Be Happy defter. Think Be, böyle Be Happy yazıyor. Yaprakları bu şekilde arkadaşlar, düz, yani boş bir sayfa. Ben buna hani not tutarım diye almak istedim. Şöyle kediler de aşırı tatlı duruyorlar. Boyutu da şöyle göstereyim, elim kadar falan. Ardından diğer ürüne geçiyoruz. Defterden devam edelim yine. Bu şekilde bir kelime defteri. Ben biliyorsunuzdur belki İngilizce kursuna gidiyorum. Onun için hani böyle kelimenin anlamlarını yazmam gereken hani kelime defteri gerekiyordu açıkçası. O yüzden böyle bir defter aldım. Şöyle bütün yaprakları aynı. Kelime ve anlamını yazmam için yapılmış. Dışında da böyle insanlar var. Bu dış kısmı da benim çok hoşuma gitti. Şimdi bir sonraki ürünümüze geçiyoruz. Şöyle birkaç tane sticker aldım. Üzerinde hatırla, işte buluş, çalış, notlar gibi şeyler yazıyor. Bunları hani tuttuğum bir ajandaya ya da hani ben planlamalar yapıyorum ders çalışma günlüklerimde, görüyorsunuzdur. Onlara falan yapıştırmayı çok seviyorum. Şöyle mesela important, önemli, hatırlamam gerekenler, boşluklar vesaire. Burada bütün şeyler yazıyor. O yüzden böyle bir sticker da almak istedim. Ardından devam ediyoruz. Burada yine bir sticker var. Bu sticker bu şekilde bir tavşanlı. Bunun amacı şöyle. Işığa yapıştırıyorsunuz. Işıkta böyle ışığın üstüne yapıştırıyorsunuz. Gerçi şöyle söyleyeyim.
Işığı açıp kapama yerinin tam üstüne yapıştırıyorsunuz ve orada çok tatlı bir görünüm sağlıyor. Ben bunu odamdaki ışığın üstüne koyacağım. Zaten görürsünüz. Şimdi hemen devam ediyorum. Gerçekten çok tatlı ürünler var. Ben açıklamaya linkini koyacağım Woohoobox sitesinin, oradan ulaşabilirsiniz. Sonra bu şekilde kaktüs bir kalem aldım. Ucu şöyle arkadaşlar. Açalım hemen. Tükenmez kalem yazıyor. Yani kaktüs aşırı güzel duruyor bence. Şöyle göstereyim sizlere. <laughs> Şimdi hemen devam ediyoruz. Şöyle bir sürpriz kutu var. Onu sonra göstereceğim. En son göstereceğim. Şimdi hazır kalemle başlamışken hani o tarz ürünlerden devam edelim. Bu şekilde minik bir silgi seti gibi bir şey aldım. Şöyle harflerin yazılı olduğu bir silgi ve içerisinde kalem tıraşı var. Bunu hemen açalım şöyle. Bu şekilde sayılar yazıyor. Şöyle. Bunların hepsi minik birer silgi arkadaşlar. Bunları hediye edeceğim. Şöyle gösterelim. Şöyle gerçekten çok tatlı minik bir kutu. Şimdi hemen devam ediyoruz kalem bölümünden. Bu şekilde aşırı hoşuma giden alırken, sepete eklerken daha doğrusu şöyle renkli bir uçlu kalem arkadaşlar. Şöyle ucunu gösterelim sizlere. Böyle çıkıyor. Şu an içinde uç varmış. Bu şekilde kalem aşırı hoş duruyor ve renkli. O yüzden bunu almak istedim. Bir de hani bir tık daha sade olsun diye altın sarısı renginde almıştım. O da hemen şurada. Onu da gösterelim. Bu da bu şekilde sarı bir altın sarısı bir rengi var. O da yine aynı uçta sahip. Böyle. Şimdi yine devam ediyoruz. Bu şekilde bir postitlik aldım. Postit yani kağıt diyelim. Küçük blok kağıt aldım. Bunu zaten geçenler almıştım. Bunlar aşırı lazım oluyor. Okul başladığı zaman hani sürekli not almanız gereken önemli şeyler oluyor. Ben bunları zaten LGS zamanında şeyleri asmıştım. Masamın karşısındaki boşlukları falan doldurmuştum. Bir videoda onları söküyorum. Onu yukarı koyarım. Şuraya büyük ihtimalle. Böyle postitler bunlar çok lazım oluyor diye aldım. Ardından hemen devam ediyoruz. Benim en bayıldığım bu ürünlerden sanırım ikinci olarak en sevdiğim ürün Servecip'in uçlu kalemi. Bu kaleme hani bunun moru da var bende. Nereden aldığımı çok soruyorsunuz. Woohoobox sitesinden aldım arkadaşlar. Bu üçlü bir şekilde set. Burada şeyi var, ucu var. Sonra silgisi var. Burada da yine kalemi var. Su yeşil zaten benim en sevdiğim renk yani. Ayrıca lilayı da seviyorum ama su yeşil daha iyi. <laughs> Neyse. Çok önemli değil bu şu an. Bu şekilde uçlu bir set aldım. Bu Servet'imin kalemleri bir tık daha kalın oluyor ve şurasında silikon olduğu için oldukça rahat yazabiliyorsunuz. Sırada çok tatlış fosforlu kalem seti var. Şöyle kalemleri gösterelim sizlere. 6 tane. Bu şekilde minik bir kalemliği de var açılabilen. Şöyle hemen bir tane rengini çıkaralım.
Burasından açılıyor ve böyle minik fosforlu kalemler. Gerçekten çok tatlı duruyorlar. Kalem şeklinde gerçekten kalemler yani. Çok hoş bir tasarıma sahip olmuş. Burada da mor rengi var. Onun da yine ucu aynı şekilde fosforlu kalemler. Evet, bu da bu şekilde tatlış bir kalemlik. Şimdi hemen devam ediyoruz. Şöyle aldığım kalemler bu kadar. Şimdi biraz defterlere ve sondaki sürprize <laughs> geçeceğiz. Bu şekilde bir aylık planlayıcı aldım. Hemen içini açmak istiyorum. Şöyle açalım. Dışı bu şekilde mermer desenli arkadaşlar. İçinden şöyle çok tatlı yine stickerlar çıktı. Şöyle gösterelim. Yine günler falan yazıyor. To do listler, hobilerim falan yazdığı yine bir sticker çıktı. Şöyle 2021 yılının böyle şeyi var. Ayları. Bu şekilde günlerin, hedeflerin ve yapılacaklarını yazdığı sayfa sayfa bir aylık planlayıcı. Şöyle zaten bütün sayfaları aynı görebiliyorsunuz. Ve içerisinden de sürpriz olarak çok tatlı iki adet böyle stickerlar çıktı. Bu da bu şekilde bir aylık planlayıcıydı. Şimdi defterlere geçiyoruz. Ben 2 adet defter aldım. İlk defterim benim Einstein'lı, çok bayıldığım bir defterdi. Bu defteri ben matematik için kullanmayı düşünüyorum. Bu şekilde <laughs> bir yapan bir Einstein var. Üzerinde de böyle birkaç tane formüller falan yazıyor. Bir çizgiliymiş bu. Ben bunun çizgili olduğunu unutmuşum. <laughs> Fizik için falan da kullanabilirim. Şu an hangi ders yapacağım bilmiyorum. İçini çizgili görünce görüşüm değişti. Bu şekilde Einstein'lı bir defter. Bir sonraki defterimiz ise hemen geliyor. Bir biyoloji defteri. Üstünde bu şekilde biyoloji yazıyor ve şöyle plastik kapağı var ilk önce. Sonra da buradan hani karton kısmı geliyor diyelim. Bu da bu şekilde kareli bir biyoloji defteri. Dışında biyoloji yazıyor falan diye hani bunu çok beğenmiştim. Şöyle rengini de göstereyim. Renk geçişleri var. Şimdi sizlere benim en çok sevdiğim favori ürünümü açacağız. Şöyle gösterelim. Bir masa lambası arkadaşlar. Hemen açalım. Benim zaten uzun süredir kullandığım, hatta yıllardır kullandığım bir pembe masa lambam vardı ve onu aşırı kullanıyordum. Bir de onun önceden üzerine stickerlar yapıştırdım. Onlar söktüm. Böyle birkaç lekeleri vardı. O yüzden yeni bir masa lambası almak istiyordum. Ve bu box'ta görünce dayanamayıp aldım. Şöyle açalım. Evet, yeşil renginde şöyle bir kutu var. Ve içerisinden bu şekilde bir kablo çıkıyor. Başka bir şey çıkmadı. Masa lambamız bu şekilde. Şimdi şunu kuracağız. Şöyle buraya koyalım. Bunun içerisinden şöyle açalım. Bir kum saati çıkıyor. Şöyle gösterelim. Kum saatini bu şekilde buraya koyabiliyorsunuz. Evet, ben kum saatini astım. Bu şekilde bir ledli masa lambası. Bu kuş, ay bu kuş diyor. Burada açma kapama yeri var. Ben hemen açıyorum. Ve şöyle.
İlk olarak sarı. Şu an siz odaklayayım bir. Şu an sarı yanıyor. Bir tık daha artıyor, bir tık daha artıyor. Gittikçe artan seviyeleri var. Sonra beyaz ışık için de şu tuşu kullanıyoruz. İki tane var burada. Şu beyaz. Odaklayalım. Bu daha beyaz, bu daha beyaz. Böyle gittikçe seviyeleri artıyor gördüğünüz gibi. Hem renk değiştiriyor, hem sarıdan daha çok sarıya gidiyor, beyazdan daha çok beyaza gidiyor. Seviyeli bir masa lambası. Ders çalışma günlüklerimde artık bu masa lambasını çok çok göreceksiniz zaten. Bu şekilde burası da zaten şöyle arkadaşlar, hani hareket edilebilir bir şekilde kımıldıyor yani. Ayrıca bundan da mesela bir soru çözeceksiniz. Hani süre tutabilirsiniz. Ne kadar işte şu kum saati bitene kadar soruyu çözeceğim gibisinden de yapabilirsiniz. Ben bunu aşırı beğenmiştim. Şimdi hemen bunu kapatalım. Şöyle. Evet, bu da bu şekilde çok tatlış bir masa lambasıydı. Aldığım ürünler bu şekildeydi. Şöyle açıklamaya sitenin linkini koyacağım. Oradan siz de girip alışveriş yapabilirsiniz. Bir videonun sonuna geldik. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Instagram hesabımda yukarı koyuyorum. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.